Arkadaşlar bugün sizlerle iki bin on dokuzdaki açılmış hesabımı buldum. Bakın bu <laughs> Nevai otuz dört. <laughs> Böyle şurada yazıyor iki bin on dokuzda açıldı. Ve Adopt Me'de nelerim var onları göstereceğim. Anneannemin telefonundan buldum bu arada. Şimdi ben oradan oyuna giriyorum. Bayağı bir şey oynamışım yalnız. Adopt Me'ye girdi şu an, ben de giriyorum. Şu an arkadaşlar siz benim ekranımı izleyeceksiniz. Ben anneannem ekranı tutamıyorum. Ama en azından gösterebilirim. Ondan. Ha. Işıkları kapatalım, gereksiz yere açık kalmasın. Evet. Şimdi o da oyuna girdi. Oyunun sesini biraz kıstım. Orada bekleyin, ona teleport olayım. Geliyorum şu an ve geldim. Arkadaşlar bu hesapta e, şu duvarları yapmışım sadece. Bu koltuk yine neydi onun adı? Koltuk yine turuncu kalmış. E, burada hiç benzerlik, hiçbir değişiklik yokmuş. Bunları daha yeni yaptım elime aldığımda. Bu mutfağı da daha yeni yaptım. Ve karakterimi de daha yeni yaptım yani. Bence güzel oldu, ne diyeyim. <laughs> Ve foodlarımda, foodlarımı göstereceğim. Bana trade atabilir misin? Attı, evet. Attı. Ee, foodlarımda bu var. Bu var. Bu var. Bu var. Yani bu dört tane. Bir de bu cat var. Sandviçim var. İşte normal pet eşyaları. Stroller falan. Yani hesapta hiçbir şey yok gibi. Ben ona bir trade atayım. Ona bir şeyler vereceğim. Çünkü bu hesabı kullanacağım gibi görünüyor. Fly pet versem mi ki? Ne diyeyim? Hmm, ne versem ki? Şundan bir tane vereyim. Bir de fly pet versem mi ki? Şu, şundan vereyim. Bir de fly pet vereyim. Kendime bunları aktardım. Ne diyeyim? Ya boş verin böyle işleri ya. Kendi yok.
Evet. Değiştik şu anda. Hayırlı olsun yeni hesabım. Yeni değil de yani Hüma koymuşum buna. Fly yapabiliyorum. Thank you. Giydiriyorum şu an. Ah, pet hareket ediyor lan. Lan. Şaka şaka. Evet, onu da geldi. Şimdi para geldi bize. Yani çok mutluyum şu an. Yay. Fly pet'i geri verir misin? Tamam, veriyorum. Yani kaybol şey olacak diye korkuyorum. Anneannem çünkü tele e, şeyini yenileyecek telefonunu, ondan girebilir bu hesap. Ayrıca Smart Lock koymuşum, yani şifreyi hiçbir şekilde hatırlamadığım için Smart Lock koymuşum buna. Ondan Smart Lock'la yani oluyor bu işte. Öyle. Kaplumbağam var. Böyle gitmiş. Onu da ihmal vermiştim. Bu hesaba bayağı bir o şey e, bayağı bir şey aktaracağım gibi görünüyor. Çünkü hesabı kullanacağım. Hmm. Bunu vereyim. Bunu vereyim. Tipe bak versem mi ki? Tipe bak vereyim mi? Bir tane banknot vereyim. Banknotu bana hiç sevmediğim bir arkadaşım hediye etmişti ya. Ya ne scamlemesi. Kendime kendim veriyorum. Anladım. Ben şu an kabul etmeyi bekliyorum. Hadi hadi hadi. Aynen bu. Ve bakalım ne kadar petim kaldı. Bence hala petlerim fazla. O hesaba bir de üçlü stroller atayım. Gel kız. Üçlü stroller verdim ona. Aha geldi. Bakın geldi. Gösteriyor zaten. Kalk ayağa kız. <laughs> Gel seni bir yere götüreceğim. Gel. Ne? E kilitleyeyim bence.
Evet, iki bin on dokuzda açılmış hesabım. Yay. Hemen bir pet arabası çağır. Pet arabası diyorum. Allah. Bakayım ona neler aktarmışım. Bu kadar pet aktarmışım. Güzel. Bin kız, bin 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 bin. Hadi gidiyoruz. Adios diyorum. Yes. Ha, burada yeni açılmış bir hesap var. Burada para yüz doksan iki idi. Ben e, mutfak falan yaptığım için gitti bütün paralarım. Annemin telefonu kasıyor birazcık. Ondan özür. Hayır, düşmeyeceğim, düşmeyeceğim, düşmeyeceğim. Düştük vallahi. Gel kız, gidiyoruz. Gel sen de kardan adam yapalım. Gel kız. Gelmeye çalışıyorum, acayip kasıyor. <laughs> Geldi. Gel bakalım. Güzel kız mı? Oğlum neren güzel senin ya? Bakın orada güzel kız diye bir yer. Bir yer diyor. Paralı mı arabaya binmek? Eh. Tövbe estağfurullah. Neyse gidiyoruz. Adios Bumper Chick. Gel yapalım şunları. Gel. Hmm. Ben de yapacağım. Ben de ben de ben de ben de ben de. Bunda bir de şey de yok değil mi ya? Ee, hiç şey de yok yani. Size şimdi envanterimde olan petleri gösteriyorum. Neler envanterimde. Bu var. Bunları hep kendim aktardım biliyorsunuz zaten. Aa, burada Shiba koyacaktım. Bir de Red Panda koyacaktım ama şeyim yok. Şu var. Sonra burada kendim bir cat almışım. Bu var. İşte iki bin on dokuzda açılmış. Standart bir şey. Lisans alalım mı ki? Önce önce daha önemli şey. Bisikletle gidelim ya. Bisiklet daha kolay. Gel kız. Arkamda kuyruk gibi dolaştırıyorum çocuğu. Aha, burada bir tane daha var. Gel. Gidelim. üç yüz gingerbread.
Bakalım. Bilmiyorum, bize daha çok veriyordu bu. Diyebiliyorum. Evet. Ana ne oluyor lan buna? Evet, ben de yedek hesabı getiriyorum şimdi. Ay çok iyi yalnız ya. Bakarsanız çok kasıyor yedek hesap bende yani. Çünkü anneannemin telefonu baya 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 eski. Hmm. Yani iki bin on sekizde alınmış. iki bin yirmi birdeyiz. Uhu, hadi gidelim. Diğerini yapmaya. Orada bak bir tane daha var. Gel kız. Lan. Ha, şuraya oturalım hemen. Oh my goodness, my goodness. Şu an gidiyoruz ve geldik. Wow. Ay kalkamıyorum ay. Acayip kasıyor gördüğünüz gibi. Bir tane daha snowman kaldı. Abi tablette de kasmaya başladı. Gel bin. Bin. Bin kız. Bindim. Arkamda kuyruk gibi dolaştırıyorum valla. Ne? Yeni açılmış hesaplarda e, bir penguenden e, seksen şey veriyordu galiba. Öyle biliyorum yani. Ay. Hemen gidelim. Oradakini yaptık. Bir de bu en öndeki kaldı. Hoppa. Geldik. Sen kutuyu araştır, ben şunu yapacağım. Sonra gelirsin. Kutu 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 kutu. Kutudan bu arada Snowman Launcher çıkıyor. Snowbell. Snowball Launcher çıkıyordu. Şu an gitti bakın oraya. Şuradan. Gidiyor <laughs> hala ya.
Tam bir yerini boyadık, şimdi şurayı yapalım ki üç yüz zincir boğardımız olsun. O da yapıyor şu an yanında. Evet arkadaşlar, bugünkü video bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bye bye.